Süzülen bir damla yaştı gözlerimden kalbime. Ama sevinçten gözümün nuru doğmuştu bir güneş misali yüreğime. Hem de en içten. Evlat bu, evin huzuru. Evlat bu. Dedim ya, gözümün nuru. Ne kadar da titrerdim onun üstüne. O hayattan korkar titrer diye. Eder miydim hiç bir dediğini iki? Evladımın yanında benim hayatım ne ki? Ağladığında yüreğimdeki yanardağ alev püskürtürdü ruhumun derinliklerine. Güldüğünde gökkuşağı sererdi tüm renklerini gönlümün denizlerine. Derdim ki, ey hayat, yıkamazsın ki sen beni. Evlat var bende, evlat. Gücün yeter mi buna? Heyhat! Yağmurun cama vuran damlası acımadan uyandırdı geçmişe dalan gözlerimi. Uyan ey maziye dalan, uyan ey hayalleri yıkılan, uyan ey güvendiği dağın altında kalan, uyan ey evin huzuru dediğin evladı tarafından huzur evine konan. Uyan ey hayatı talan, evladı yalan, ömrü beyhude olan. Uyandım huzur evinde. Süzülen bir damla yaştı gözlerimden kalbime. Ama hayal kırıklığından. Gözümün nuru boğmuştu bir karanlık misali yüreğime. Hem de tam dibinden. Titretti yüreğimi, üstüne titrediğim. Yıkılan hayallerim bir kuş misali göç edecek huzurumun son bulduğu huzur evinden.